Evet değerli izleyiciler, Biga gezimiz sürüyor. Şimdi de Ziraat Odası'ndayız, Biga Ziraat Odası'ndayız. Yanımızda Biga Ziraat Odası Başkanı Sayın GÜRAY ERGÜN var. Başkanım, kolaylıklar diliyorum. Nasılsınız?
Ben de size Biga halkı olarak, Biga çiftçisi olarak hoş geldiniz diyorum. Malum üretim sezonundayız. Hep beraber üretiyoruz. Size de bugün buralarda ağırladığımız için de teşekkür ediyoruz bizler de.
Ben teşekkür ediyorum. Biga Türkiye'nin en tarımsal üretimi yoğun olan illerden bir tanesi. Birazcık bu anlamda hem ürün desenini hem tarım alanlarını birazcık sormak istiyorum. Ne kadarlık bir tarım alanına sahip Biga bu anlamda ne kadar bir çiftçi üye sayısına sahipsiniz başkanım?
Şimdi baktığımız zaman Çanakkale'nin en büyük ilçelerinden bir tanesiyiz. 9000 ve üstü bir üretici üyemiz var. Türkiye'de çeltik üretimi olarak baktığımız zaman dördüncüyüz. Yani Çanakkale olarak gözüküyor ama Biga olarak dördüncüyüz.
Evet.
Verim olarak da Türkiye birincisiyiz. 850 ile 860 kilo geçen sene verim ortalamamız vardı. Ürün desenimize baktığımız zaman da 600 bin dönüm falan ekili arazilerimiz var ama 300 bin sulanabilir arazilerimiz var bunun içinde. Genelde çeltik tarımı ön planda Biga'da. Bununla beraber tohumluk mısır üretimimiz dünya ve baktığımız zaman da dünya standartının üstünde, kalite olarak da üstünde. Verim olarak da çok iyi durumdayız mısırda. Eskiden domates falan vardı. Sebzecilikten biraz kaçmaya başladık artık. Yani rahat çiftçiliği aramaya başladık biraz daha. Tabii çeltikçilik bize daha kolay bir iş olarak geliyor. Ama süt hayvancılığında Biga hakikaten değil ve şu baktığımız zaman belki etrafta da gezerken görmüşsünüzdür. Beyaz ette Türkiye'de sayılı ilçelerden bir tanesiyiz. Beyaz ette söz sahibiyiz esasında. Yani değer olarak da bakıldığı zaman beyaz etin Biga'ya hakikaten de büyük bir maddi değeri var. Yani katkısı var bu durumda. Bunlarla beraber yavaş yavaş desenimiz değişmeye başladı. Baktığımız zaman lavanta var. Yeni ürünlerden mesela en son bir arkadaşımızla beraber İstanbul'da bir girişimciyle beraber kuşkonmaz.
Evet.
Yani bu ilginç geldi bize. Çilekçilik var. İlçe Tarım Müdürlüğümüzün ve İl Tarım Müdürümüzün katkılarıyla beraber, kaymakamımızın katkılarıyla beraber çilekçiliği geliştirmeye başladık ilimizde.
Tabii en büyük eksiğimiz de seracılık.
Evet.
İnşallah bu konuda da sera organize başarabilirsek bu bizim için çok büyük bir adım olacak. Ben basamakları çok hızlı ilerleyeceğimize inanıyorum. Önümüzdeki haftalarla da bu girişimler devam edecek. İnşallah seracılığı da başarırsak artık bakıyorsunuz zaten 18 Mart köprümüz oldu.
Evet.
Stratejik olarak da lojistik olarak da İstanbul'a yakınlığımız bir kat daha azaldı. Buradan Ankara, Bursa, İzmir, işte bu sebzeciliği de burada biraz daha geliştirebilirsek Biga halkına biraz daha faydamız olacağını düşünüyoruz ve ekonomik olarak da onlara katkı sağlayacağımızı düşünüyoruz. İşte kaymakamımız, ilçe tarım müdürümüz sağ olsun, onların katkılarıyla bu projeleri hayata geçirebilirsek ne mutlu bizlere.
Evet. Sayın Başkanım, oda olarak biraz da faaliyetlerden bahseder misiniz? Türkiye'nin sayılı büyük ziraat odalarından bir tanesi. Üyelere ne gibi hizmetler verilmekte, neler yapılmakta? Bu anlamda üreticilerimizin beklentileri nedir odamızdan ve siz neler yapıyorsunuz bu konuda?
Şimdi odamız, bizim bir ziraat odamız var. Bir de iktisadi işletmemiz var. İktisadi işletmemiz hakikaten de bu konuda kuvvetli. Şöyle kuvvetliyiz. İlaç satışlarımız, gübre satışlarımız, fide satışlarımız mevcut. Bunun yanında bir denge unsuruyuz. Yani burada hiç kimseyle rekabet, şununla rekabet edelim, bununla rekabet edelim değil. Çiftçimize en ucuz maliyette nasıl yardım edebiliriz? Nasıl onları bu ekonomik düzeyde yükseltebiliriz? Bunun hesaplarını yapmak zorundayız. Burada da baktığımız zaman geçen dönemlere göre hakikaten de bayağı yol aldık. Yani arkadaşların girdilerinde bence hiç düşünmedikleri olay şu anda ilaç, gübre ve fide.
Evet.
Neden? Bir Biga Ziraat Odası var burada. Biga Ziraat Odası onlara bir yıl vadeli cüzi rakamlarla kendilerinin daha ucuz maliyette nasıl yaklaşabileceklerine, alım güçlerini nasıl idame ettireceklerine ileriye dönük bir yıl vadeli ilaç veriyoruz. Yani odamız hakikaten de bunu yapmakla Biga çiftçisine ben inanıyorum ki büyük yol kat ettiriyor. Çünkü bakıyorsunuz işte pandemiden dolayı ve dünyadaki gelişmiş işte Ukrayna-Rusya savaşından dolayı bir ekonomik kriz zaten mevcut. Bu mevcudiyette, ekonomik krizde Bunları yapmamız bence çiftçiler için çok mükemmel. Hatta geçen bir köye gittiğimizde de bir yaşlı amca onu dedi. Şu <laughs> burada köydekiler dedi, herkes dedi mazotu, işte elektriği düşünüyor ama cidden dedi başkan dedi, hiçbir tanesi dedi ilacı düşünmüyor, bir ziraat odası var dedi. O da bizi mutlu ediyor. Yani bu yolda baktığımız zaman demek ki iyi yollarda ilerliyoruz. Türkiye'nin de sayılı odalarından ben BİGA Ziraat Odası'nı olduğunu inancındayım. Ve çiftçimize, hayvancımıza yardım etmeye ve eğitim de veriyoruz mesela. İlçe Tarım Müdürlüğümüzle beraber çalışaraktan da eğitimlere, işte gece eğitimleri veriyoruz. <clears throat> Bu arada iki büyük depomuz vardı. Ticaret borsamızla beraber gerçekleştirdiğimiz iki büyük depomuzu hayata geçirerek onlara depo aldık. Çiftçimizin faydasında olması için. İleriki günlerde bakarsınız tarım krediler şey almaya başlayacaklar, çeltik. Oralarda değerlendirebiliriz. Çiftçilerimiz için değerlendirebiliriz bunları. Biz çiftçimiz için her türlü fedakarlığı yapmak zorundayız ve Biga'yı da biraz daha ileri çıkarmak ve ilerletmek zorundayız diye düşünüyorum.
İnşallah hem Çanakkale Köprüsü buradaki muhakkak ki o ekonomik döngüyü muhakkak ki sağlayacaktır. Buradan hem büyük yatırımcılara mesajınız var mı onu sormak istiyorum. Bir de ikincisi damlama sulamada damlama sulamayla çeltik üretimi yapıldı. Yani bu ciddi anlamda ikincisi Mersin'de yapıldı. Sonuçlar sizi tatmin edici mi? Uzun vadede bu noktadaki düşünceleriniz nedir başkanım?
Bence bu hakikaten de bir Çanakkale'nin damlama sulama <laughs> medarı iftiharı. Biz her yerde gittiğimizde bunu işte çeltik damlama sulamayla yapıyoruz dediğimiz an bize böyle gıptayla bakıyorlar, gülüyorlar bile ya çeltik damlama olur mu diye.
Olur mu diye.
Ama biz Çanakkale olarak, Biga olarak ve çevresi olarak hakikaten de bu işi başardığımıza inancındayız. Şu var, geçen senekiyle bu seneki damlama sulama maliyetlerinde tabii bu ekonomik krizin de yaratmış olduğu bir şeyle, antikapla biz bunu başaramadık. Neden başaramadık? Geçen sene 380 lira olan damlama bu sene 1400 lira, 1500 liraya doğru yaklaştı. İnsanlar da biraz ekonomik olduğu için bu işten biraz daha kaçtılar. Bir de her sene aynı meyilli arazide ekilmek bu ürünü biraz daha ilaç mücadelesinde bize maliyet bindiriyor. Yeni yerler keşfedildiği zaman ekim yapılıyor. Mesela geçen sene de Sayın Bakanımızın geldiği yerde damlama sulamada 1000 kilograma kadar damlama sulamayla ürün alındı. Ürün alındı. Yani bu müthiş bir rakam. Biz esasında damlama sulamayı artık suyun farkındalığını yaratmak için daha ön plana çıkarmamız lazım. Yani her üründe bunu yapmamız lazım.
Artık suyun kıymetini bilmemiz lazım. Bakın bu yıllarda bugün bir altyazı okudum. 1925 yılından beri İngiltere ilk defa kuraklıkla karşı karşıya.
Evet.
Bırakın İngiltere'yi, Avrupa kuraklıkla karşı karşıya. İspanya yanıyor şu anda kuraklıktan. 56 derece. İtalya aynı şekilde, Portekiz aynı şekilde. Yani sebze bahçeleri yok olmuş durumda. Esasında biz bunları daha çok böyle artıya döndürmemiz lazım. Bizim coğrafyamız bakıldığı zaman Türkiye hakikaten de Allah vergisi dört mevsimi yaşayan bir ülkeyiz biz. Bir yerde yağış yağarken bir yerde güneş açıyor. Yani bu artık suyun değerini bilip hakikaten de üretmek zorunda olduğumuzu ve üretmemizin ne kadar önemli olduğunu görmemiz lazım. Yani bununla beraber baktığımız zaman damlama sulamayı çeltikte değil de diğer ürünlerde de ön plana çıkarmamız lazım. Yani devletin bunu biraz daha destekleyip ön plana çıkarıp yani artık teşviksel yönleri, desteklemeleri buna göre yapıp bunu bekliyoruz devletimizden biz. Yani işte damlama sulama programlarıyla mesela bunlar vardı. 3-4 yıl önce devletimiz bizlere destek verdi. İşte damlama suladığımız müthiş de iyi de bunlar bir destek oldu bizlere. Bunlar esasında hakikaten de yapılabilir.
Tabii.
Yani ne kadar yapılabilirse de artık insanlara hizmetine sunulan suydan biz de az miktarda kullanmış oluruz arazilerimizde. Bu düşünce içindeyiz. Ama şu var, baktığımız zaman Biga'da ben Biga Ziraat Odası'nın hakikaten de diğer birimlerle beraber, işte ilçe tarımla, diğer kuruluşlarla beraber iyi hizmette, iyi şekilde Biga'ya hizmet verdiğin inancı içindeyim. En son işte bu senede söz vermiştik öğrencilerimize.
Evet.
Burs programımız var. Bir 10 öğrencimize burs verip programımızı başlatmak istiyoruz. İşte, çiftçi ailelerine bizim de bir katkımız olsun. En azından eğitimin ne kadar önemli olduğunu göstermek istiyoruz. Kırsalda kalmanın da zorluklarını biliyoruz. Onları kırsalda kaldırmanın bir yönden faydamız olursa biz de memnun oluruz. İşte küçük aile çiftçilerine, böyle kırsalda kalan ailelerimizin öğrencilerine, 4 yıl okuyan üniversite öğrencilerine, özellikle ziraatle <laughs> okuyan, işte veterinerlik okuyan arkadaşlara burs vermek istiyoruz. Bizim de bunlara katkımız olursa biz çok memnun oluruz arkadaşlara.
Evet.
Tabii Biga ile ilgili sohbet ederken nüfusunun önemli bölümü kırsalda yaşayan ender ilçelerden biri olduğu da söylendi.
Aynen, aynen, aynen.
Bu da son derece memnun edici. İnsanları doğduğu yerlerde eğer istihdam edebiliyorsak ne güzel, işte büyük kentlerin o ağır yükünden hafifletmiş oluyoruz.
Evet.
Biga bunu başarmış ender şehirlerden bir tanesi. Peki buradan yatırımcılara, değerli çiftçilerimize, üreticilerimize bir mesajınız var mı başkanım?
Valla benim çevredeki yatırımcılara, sebze ağırlıklı yatırımcılara, biz eskiden domatesde harikalar yaratırken sebzede tabii ekonomik şartlardan dolayı ve şimdi bakıldığı zaman susuzluktan dolayı tabii biraz şeyler oldu.
Evet.
Ama bugün bakıldığı zaman iki tane devasa barajımız var ve Taşoluk Barajı tapulaştırmayla beraber Türkiye'de belki 100 milyonluk büyük yatırımlardan en büyüğünü gerçekleştiriyor şu anda. Benim de içinde yaşadığım Gümüşçay beldesiyle beraber büyük bir sulama işine başladılar ve bu sene hakikaten de yarısını yol aldılar, kat ettiler kapalı sulama sistemiyle ilgili. Burada bunlarla beraber sebzeciliğin artacağını düşüncesi içerisindeyim. Yatırımcıların sebze, işte yaş meyve sebze işleyen fabrikaların yine organize sanayiden önce buralarda bizlerle beraber üretim yapabilirlerse bunun da hakikaten de Biga çiftçisi için bir gelişim olacağını düşünüyorum. Bu şöyle ifade edelim, yıllar önce buralarda salça fabrikaları vardı.
Evet, vardı.
Sözleşmeli üretim yapıyordu ve hakikaten de Biga çiftçisinin temeli bunlarla beraber atılmıştı. Biz bugün de aynı şekilde sözleşmeli çiftçiliğin bence Biga'nın değil Türkiye'nin çıkışı olduğu inancındayım. Sözleşmeli çiftçilik ne kadar ileriye noktada yapılırsa daha çiftçilik yönünden daha rahat, işte gübreye erişim, enerjiye erişim daha rahat olacağına ve mesela nakit avanslara erişim daha iyi olacağını düşüncesi içerisindeyim. Girişimcilere Biga'nın hakikaten de Güney Marmara'nın parlayan bir yıldızı olduğunu fark etmelerini fark ettiler ama daha çok fark etmelerini rica ediyoruz. Çiftçilerimize de ben sözleşmeli çiftçiliğin Den yana olduğumu ifade ediyorum. Yani bu sene işte domates para yaptı, domates ekelim değil de bir planlamayla gidip riski dağıtıp bir ürüne yönelmeyip 3-5 üründe hareket etmelerini rica ediyorum. Böyle yaparsak da hakikaten de bir üretim planımız gerçekleşeceğine de inanıyorum. Üretmek zorunda olduğumuzu da ifade edeyim. İşte girerken de yazdık. Biz üretmezsek Türkiye aç kalıyor. Üretmek zorunda olduğumuzu da bilmemiz zorunda olduğunu kanaati içerisindeyim. Girişimcilere de buralarda yer alıp bizlerle beraber paydaş olup hep beraber Türkiye için Türkiye'yi nasıl ileri götürebiliriz, üretimde nasıl Şampiyonlar Ligi'ne çıkarabiliriz?
Evet.
Bunu düşüncesi içerisinde olmamız gerektiğini kanaatindeyim. İnşallah bunları